Nasılsınız? İyi misiniz başkanım? Çok mutlu olduk, sizi gördük. Evet. İşi toparladınız galiba Yücel Bey.
Tabii tabii. Başkanım.
Harika. Buyurun.
Biz aslında e, Büyükşehir Belediyesi olarak, Belbim olarak İstanbul Kartı'nı bir ulaşım kartı olmaktan çıkarıp şehirdeki birçok hizmetin alınabildiği bir yaşam kartına doğru dönüştürmeye başladık. E, açıkçası e, bir, birkaç alanda yol haritamızda önemli odaklarımız, hedeflerimiz vardı. Bunlardan bir tanesi İstanbul Kartı dijitalleştirmek, bir dijital karta doğru dönüştürmek. İkincisi sadece bir ödeme aracından çıkarıp bir hizmet aracına dönüştürmekti. Bu yolculuğa başladık. Ee, bir başka hedefimiz de e, İstanbul'da sahip olduğumuz bilgi ve birikimi e, çevredeki, e, Türkiye'deki değerli diğer belediyelere bir değere dönüştürme hedefimiz vardı. Aslında bu hedef doğrultusunda Bolu attığımız ilk adım olacak bizim için. Çok sevindirici bir adım.
Çok güzel.
E, Tanju Bey'in de bu konudaki yaklaşımları, destekleri çok önemli oldu bizim için. Ve bugüne kadar geldik. Ben kendisine sizin nezdinizde çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet başkanım.
Evet. Değerli başkanım, ben de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu e, bizleri kabul ettiğiniz için bu yoğun programınızda.
Estağfurullah.
Yücel Bey aslında gayet güzel özetledi. Biz çok büyük heyecan duyduk. Yani İstanbul Kart'la ilgili atılım sadece ulaşım kartı değil artık. Günlük hayatta da yaygın şekilde kullanılabilecek önemli market zincirleriyle, mağazalarla, e, akaryakıt istasyonlarıyla görüşmeler yaptıklarını, bu görüşmelerin sonuçlandığını biliyoruz. E, sağ olsunlar sizlerin de talimatıyla e, Belbim bir anlamda bizi pilot il olarak değerlendirdi.
Çok güzel.
Şimdi biz e, bu çalışmanın sonrasında İstanbul Kart'ın altyapısını kullanarak aynısı Bolu Kartı olacak. Yani Bolu vatandaş İstanbul'a geldiğinde Bolu Kartı kullanabilecek. İstanbul'daki vatandaşlarımız Bolu'ya geldiğinde İstanbul Kartı e, Bolu Kart gibi e, aynı şekilde kullanabilecek.
Harika.
Tabii akıllı şehir e, konseptine uygun da bir adım bu. Önümüzdeki süreçte de biz Belbim'le sizlerin e, açtığı yoldan yürüyerek teşekkür ediyoruz, o konuda minnettarız. İnşallah akıllı şehir e, olma adına da e, önemli katkılar almaya devam edeceğiz. Ben Yücel Bey'e de e, arkadaşlarımıza da Belbim çalışanlarımıza da çok teşekkür ediyorum başkanım şahsınızda.
Estağfurullah.
E, bugüne kadar şunu da söyleyeyim. E, her zaman bizlere destek verdiniz. O açıdan ben size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Her zaman.
Minnettarım. E, yani Bolu hemşerilerimizin selamlarını, saygılarını getirdim. Sizleri özledik.
Sağ olun. Gelmemiz lazım Bolu'ya.
Beklerim, beklerim.
<laughs> Başkanım, e, esas ben teşekkür ederim. Çünkü e, bu iletişimi e, kurmak, bu kararlılığı göstermek bazen e, bu tür başlangıçların en önemli aşaması. E, bunu yapmanız çok değerli. E, arkadaşlarımın, yani sadece Yücel Bey'in olduğu alan değil, hep söylüyorum, Büyükşehir Belediyesi'nin e, tüm birimleri, tüm kuruluşları e, know-how'larıyla, ürettikleriyle e, kapısı Türkiye'mizin her belediyesine açık. E, geçen e, doğduğum şehri ziyaretimde iki belediyenin önünde de şunu söyledim konuşmamda. Hangi partiden olduğunun önemi yok. Bizim kapımızı, biz İstanbul'uz, Türkiye'nin en önemli, en dinamik e, belediyecilik yapısıyız. Birikimleri var, deneyimleri var, tecrübeleri var, potansiyeli yüksek. Böyle bir şehrin bütün bu birikimini Türkiye'nin her köşesine paylaşma konusunda kararlıyız. Kapımızı kim çalarsa başımızın üstünde yeri var. Yani bu sadece ikimiz aynı partideyiz e, buluşması değil, tam aksine bütün hangi partiye ait olursa olsun bütün belediyeler aslında kapının açık olduğunu da bir mesajı. E, bu yönüyle kıymetli. Dijital platformları önemsiyoruz. Yani e, hem İstanbul Kart hem yakın zamanda bazı uygulamaları tanıtacağız ve bu uygulamalar aslında bir demokrasi platformlarına dönüşsün istiyoruz. İşlerimiz kolaylaşsın istiyoruz. Yani toplumla her hususu çok kolay paylaşabilelim e, ve o paylaştığımız e, bilgiler, veriler üzerinden hizmetlerimizi geliştirelim ve hatta e, hem hizmetin bir parçası olsun o şehirde yaşayan insanlar, hem de her türlü konunun, sorunun bir gönüllüsü olsun istiyoruz. E, bu paylaşım e, demokrasiyi çok güçlendirecek bir paylaşım. Bu tür çalışmalarımız da var. Umuyorum ki en kolay entegre olacak hem şahsınız e, üzerinden bunu ifade ediyorum, yenilikçi olmanızdan e, mütevellit, hem de Bolu'ya yakıştığı için e, söylemek istiyorum ki en önce adımları inşallah sizlerle atmaya devam ederiz. E, bu manada bu e, iletişim e, birçok belediye tarafından e, duyulacaktır. E, kıymetlidir. Arkadaşlarımın İstanbul'a olan sorumluluğu kadar Türkiye'nin her tarafına sorumluluğu var. Çünkü e, artık bir realite, yani Türkiye'de dört kişiden birisi İstanbul'da bir şekilde yaşıyor. E, ekonomik e, karşılığı daha güçlü. O zaman biz e, Türkiye'nin iyi anlamda motivasyonu, iyi anlamda motor gücü olmak zorundayız. E, bu misyonumuzu yerine getirmenin de iyi partnerlere ihtiyacı var. Siz de bize iyi bir partner oldunuz, iyi bir ortak oldunuz, çözüm ortağı oldunuz. Harika, çok sevindim. E, nicelerini imzalamak dileğiyle diyorum.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun Sayın Başkan. Evet. Atalım mı izninizle?
Buyurun.
Çok güzel. Ben değiş tokuş yapayım şöyle. En azından bir el vermiş olalım size böyle. Harika.
Biz zaten başkanım İsfalt'ta da çalışıyoruz. Sağ olsunlar.
Çok güzel.
E, eskiyle de
Çok güzel.
bir bilgi alışverişi yapıyoruz inşallah.
Harika, harika.
E, bir de size bahsetmiştim.
Herkes, herkesin kapısı açık. Bazı e, kurumlarımızda e, bu tür refleksler e, gelişmemiş olabilir, tam istediğimiz hıza ulaşmamış olabilir. E, özellikle bazı yeni e, arkadaşlarımızın bu e, esnek ve pratik tavırlarına henüz ulaşmamış kurumlarımız olabilir ama onları hızlıca motive edip sürece entegre ederiz. Ve açtığınız her ilişkiyi biz yönetmeye hazırız. E, endişeniz olmasın başkanım. Teşekkürler.
Evet.
Çok çok sağ olun.
Şöyle takdim edeyim ben size veya başkanım.
Tamam, tamam.
Evet.
Siz dosyalarınızı alın, ben Bolu'nun güzel ürünlerini alayım. <laughs> Çok güzel.
Başkanım bu da küçük bir Bolu ürünlerinden oluşan paketimiz.
Harika, harika. Çok zengindir. Tek tek açmayalım.
Yani e, bu da Yücel Bey'e de
Evet.
Ah, çok sağ olun.
takdimde bulunalım.
Çok teşekkür ederim.
Yaptınız. Daha her türlü adımımızda yanınızdayız. Bolu halkına da selamımızı iletin. Ee, eskiden yoldan çok geçer gelirdik. Şimdi yolumuz azaldı. Çıkamıyoruz sağa sola ama geleceğiz sizi yine ziyarete.
Çok memnun oldum.
Sağ olun. Görüşürüz. Ailenize selamlar. Tüm Bolu'ya selamlar. Kolay gelsin.